Herkese merhaba. Hazır mısın biraz şirinlik görmeye? Bugün evine alabileceğin en sevimli hayvan yavrularına bakıyoruz. Haydi başlayalım. Şu sevimli tüylü yavruya bir bak. Süs tavşanı sadece bir iki kilogram ağırlığında ve peluş bir oyuncak gibi görünüyor. Bu tatlı canlılar ev için mükemmel, sessiz, temiz ve kolayca tuvalet alışkanlığı kazanıyorlar. Peki en ilginç kısmı ne biliyor musun? Tüyleri kar beyazından çikolata rengine kadar her renkte olabilir. Ayrıca tavşanlar ilgiye bayılır ve hızla sadık birer dost olurlar. Böyle tüylü bir arkadaş edinmeye hazır mısın? Sadece şu şirin miniye bir bak. Bu şeker planör, diğer adıyla Sugar Glider. Bu minik sadece yüz yüz elli gram ağırlığında ve deri zarları sayesinde havada süzülebiliyor. Büyük gözleri ve yumuşacık tüylü kürküyle tam bir çizgi film karakterine benziyor. Peki en şaşırtıcı kısmını biliyor musun? Bu minikler inanılmaz derecede dost canlısı ve sahiplerine hızla bağlanıyor. Geceleri aktifler, oynamayı seviyorlar ve tatlı meyvelere bayılıyorlar. Bu sıra dışı hava akrobatıyla arkadaş olmaya hazır mısın? Bu tatlıya kesinlikle aşık olacaksın. Onu eve alabilirsin ama unutma, çok yakında birkaç ton ağırlığında olacak. Beğen butonuna bas eğer onu evine almak istersen. Panda yavrularının ne kadar sevimli olduğunu gördün mü? Bu minik tüylü yavrular doğduklarında sadece yüz gram kadar ağırlığa sahip. Bir çikolatadan bile hafif. İlk birkaç ay tamamen savunmasızlar ama zamanla oyunbaz kaşiflere dönüşüyorlar. Siyah beyaz tüyleri sanki bir sanatçının fırçasından çıkmış gibi görünüyor. Ve biliyor musun? Bir pandayı saatlerce izleyebilirsin. Komik bir şekilde takla atıyorlar, bambu sarılıyorlar ve her zaman neşeliymiş gibi görünüyorlar. Böyle bir minik yavruyu kucaklamak istemez miydin? Bak, bu opossumlar ne kadar sevimli ve eğlenceli. Küçük burunları ve tüylü kuyrukları her zaman gülümseme yaratıyor. Ne kadar çevik ve cesurlar, ağaçlara tırmanabilirler ve her türlü engeli kolayca aşabilirler. Tehdit hissettiklerinde ise sadece ölü taklidi yapabiliyorlar ve bu hiç de trajik bir durum gibi değil, aksine garip bir numara gibi görünüyor. Ayrıca bu hayvanlar süper güçlü bağışıklık sistemleri sayesinde neredeyse hiç hastalanmazlar. Hadi itiraf edelim. Hepimiz kapibaraları çok seviyoruz.
Tanış, bu sevimli yaratığın adı aksolot. O, küçük patileri ve yanlarındaki tatlı solungaçlarıyla su ejderhası gibi görünüyor. Bu eğlenceli varlıklar otuz çimeye kadar büyüyebilir ve hayatları boyunca su altında kalarak yavru formunu korurlar. İlginç olan ise aksolotların kaybolan vücut parçalarını, hatta uzuvlarını yeniden büyütebilmesidir. Küçük kaplan yavrularıyla oynamak ne kadar harika. Bu tüylü topçuklar gerçek birer enerjik yaramazlar, zıplıyor, koşuyor ve kuyruklarını kaldırıyorlar, sanki gerçek avcılar gibi. Büyük gözleri ve tatlı yüzleri insanı büyülüyor. Yumuşacık tüyleri ise adeta bir masal. Ama unutma, bu küçük kaplan yavruları bir gün devasa ve güçlü kedilere dönüşecek ve ormanın gerçek kralları olacaklar. Bu sevimli yüzüne ve mavi gözlerine karşı koyman zor olacak gibi.
Do ba do boo do. A boo ba do ba do boo boo ba do. A do a do ba do ba do a do ba do ba do do do.
Ayrıca bir serval de edinebilirsin. Büyük kulakları ve uzun bacaklarıyla çok sevimli bir yavru kedi. O kadar neşeli ve eğlenceli ki her zaman oyun oynamaya ve zıplamaya hazır. Ama unutma, sadece bir yıl içinde bu minik yavru güçlü avcı instinktleri ve inanılmaz çevikliğiyle sert bir avcıya dönüşecek. Bak, bu minik yaratığa bir marmoset, kocaman gözleri ve tüylü kuyruğuyla küçük bir maymun. O kadar eğlenceli ki sürekli bir şeyler keşfeder ve dalından dala zıplar. Bu tatlılar kedi büyüklüğünde olsa da oyunbazlıkları ve merakları seni şaşırtabilir. Marmosetler inanılmaz derecede aktif ve sosyal, ilgiyi çok severler ve her zaman yeni maceralara atılmaya hazırdırlar. Bu sevimli yüz benzersiz rakunlara ait. Bu küçük maceracılar ağaçlara tırmanmayı ve en beklenmedik yerlerde macera aramayı çok severler. Rakunlar gece arayışlarının gerçek ustalarıdır. Akıllı pençeleri sayesinde kapalı kutuları bile açabilirler. İlginç bir şey biliyor musun? Ön ayaklarını nesneleri hareket ettirmek için insan elleri gibi kullanabilirler. Onların komik görünümlerine rağmen rakunlar oldukça çevik ve kurnaz canlılardır. Bak, bu dev centipede. Zayıf yürekler için değil. Bu devasa çok bacaklılar otuz çimeye kadar büyüyebilir ve gerçek birer uzaylı gibi görünürler. Ne kadar büyük olsalar da sakın yavaş olduklarını düşünme. Tam tersi çok hızlılar. Bu arkadaşlar harika böcek avcılarıdır ve bazen küçük hayvanlara bile saldırabilirler. Eğer böyle bir centipede sahiplenmeye karar verirsen, evinde gerçekten sıra dışı bir evcil hayvanın olmasına hazır ol. Uçan tilkiler görünüşte gerçek vampirler gibi ama endişelenme, sadece meyve yiyorlar. Birçok kişi büyük kanatları ve karanlık görünümleri nedeniyle onları vampirlerle karıştırır ama aslında tamamen zararsızlar. Bu sevimli yaratıklar mango, muz ve diğer meyvelerle beslenmeyi severler. Gececi yaşam tarzlarına rağmen uçan tilkiler gerçek uçuş ustalarıdır ve oldukça dost canlısı hayvanlardır.
Uçan tilkiler. Görünüşte gerçek vampirler gibi ama endişelenme, sadece meyve yiyorlar. Birçok kişi işte evine kesinlikle almak isteyeceğin bir hayvan. Fennek tilkisi. Bu minik, tüylü canlının dev kulakları ona büyük bir sevimlilik katıyor. O kadar tatlı ve oyuncu ki sanki bir sanatçı tarafından çizilmiş gibi görünüyor. Küçük boyutlarına rağmen fenek gerçek bir çöl yıldızıdır ve sıcak iklimlere mükemmel bir şekilde uyum sağlamıştır. Gececi yaşam tarzı ve inanılmaz derecede aktif olması onu daha da ilginç bir evcil hayvan yapar.
Acompanhe o olho dele. Dá um zoom no olho dele, só pra...
Kesinlikle böyle sevimli ve eğlenceli bir arkadaş evde harika olurdu.
Só fiz isso para não, para você ver, poder acompanhar o que ele faz para proteger.
Gekko sevimli ve bakımı kolay bir ev arkadaşı arayanlar için mükemmel bir seçenektir. Canlı renkleri ve komik yüz ifadesi kesinlikle moralinizi yükseltir. Bu küçük kertenkeleler fazla ilgiye ihtiyaç duymaz ve küçük bir teraryumda rahatça yaşayabilir. Hem bakım açısından kolay hem de oldukça sakin oldukları için evde harika bir dost olurlar. Eğer hayatınıza biraz egzotik bir dokunuş katmak isterseniz dekoratif gekko harika bir seçenek olacaktır. Tembel ayı gezegenin en yavaş ve en sevimli hayvanıdır. Bu tüylü minik canlılar o kadar yavaş hareket ederler ki yaşamaya bile acele etmedikleri izlenimi verebilirler. Ama yavaşlıklarına rağmen tembel ayılar inanılmaz derecede sevimlidir. Büyük gözleri ve sürekli gülümsemeleriyle sanki her anın tadını çıkarıyor gibi görünürler. Eğer telaşsız, sakin ve her zaman yanınızda olan bir evcil hayvan istersen, tembel ayı mükemmel bir seçenektir. Dekoratif kirpiler gerçek küçük mutluluk topaklarıdır. Onlar o kadar sevimli ki dikenleri ve meraklı suratlarıyla her an neşelendiriyorlar. Bu tüylü dostlar evde bakılmak için mükemmeldir. Çok fazla alana ihtiyaç duymazlar ve insanlara kolayca alışırlar. Eğer eğlenceli ve sessiz bir evcil hayvan istiyorsan kirpi harika bir seçimdir. Bu sevimli lemur yavrularına bak. Onların kocaman gözleri gerçekten büyüleyici, o kadar büyük ve ifadeli ki gözlerini onlardan alamıyorsun. Bu küçükler o kadar enerjik ve meraklı ki her zaman yeni maceralar peşindeler. Tüylü kuyrukları ve komik yüz ifadeleriyle kesinlikle gününü güzelleştirecekler. Kapuçin maymunları en zeki ve eğlenceli maymunlardan biridir. Bu küçükler gerçek akrobatlar gibi çeşitli numaralar yapmayı öğrenebilen şaşırtıcı yeteneklere sahip. Onların aktif ve meraklı gözleri her zaman yeni bir şeyler arıyor. Oynak hareketleri ise yüzünü güldürüyor. Kapucinler ayrıca çok sosyal ve sahiplerine bağlanıyor. Bu da onlara ilgi gösterip bakım yapmaya istekli olanlar için mükemmel evcil hayvanlar yapıyor. Oyun sever olmalarına rağmen ne zaman dikkatli olmaları gerektiğini anlayacak kadar zekiler. Bu maymunlar sadece gözler için değil, aynı zamanda aktif insanlar için gerçek birer arkadaş.
İşte ne kadar korkutucu bir koruyucu. Korktun mu? İşte gerçekten sevimli olanlar, süs ev domuzları. Bu minik domuzcuklar pembe patileri ve komik kuyruklarıyla tam anlamıyla gülümsetmek için yaratılmışlar. Son derece arkadaş canlısı olan bu tatlılar sahiplerine kolayca bağlanır ve oyun oynamaya bayılırlar. Ayrıca domuzlar şaşırtıcı derecede zekidir. Onlara basit komutlar bile öğretebilirsiniz. Böyle bir evcil hayvan evde mutluluğun başlıca kaynağı olacaktır. Deniz kaplumbağası yavruları adeta minyatür bir okyanus. Bu minik güzellikler zarif hareketleri ve sevimli yüzgeçleriyle insanı büyülüyor. Onları bir akvaryumda izlemek gerçek bir keyif. Sadece evinizi süslemekle kalmaz, aynı zamanda huzur ve sıcaklık dolu bir atmosferde yaratırlar. Beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutma. Ayrıca hangi hayvanı seçerdin yorumlarda bizimle paylaş.